Merhaba değerli izleyicilerim, Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün de sizlere mutlu paylaşımlar, yepyeni görüntüler sunacağız. İki başarılı isimden en güzel görüntüler izlerken kanalımı izlemeyi unutmayın. Bugünkü paylaşımlarım Akın Akınözü ve yıllardır beraberliği devam eden sevgilisi Sandra Pestimalcan'dan olacak. Birbirine yakışan ikilinin aşk dolu görüntülerini, romantik paylaşımlarını buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.